Bu sağlık haberi bence önemli. Dün Çin'den bir sağlık haberi vermiştim. Yeni bir virüs mü doğuyor diye, çocuklarda özellikle görünüyormuş. Solunum yolu, yeni bir zatüre çeşidi ve okullar özellikle Çin'in kuzey kesiminde tatil edilmişti. Bu sefer de İngiltere'de domuzlardan bulaşan, domuz virüsü değil ama bakın bildiğimiz domuz virüsü değil. Domuzlardan bulaşan bir virüs insanda görüldü. Bu influenza virüsüymüş. Domuzlarda görülen bir influenza virüsü. H1N2 olarak adlandırılıyor ve bu domuzlardan insana ilk defa geçmiş. Şimdi İngiltere'de de bu konuşuluyormuş. Arada burada bir yanlış anlaşılma olabilir. Domuzlarda görülen bu virüs ilk defa insanlarda görüldü diye bir başlık belki atabiliriz. Yani bu artık çok da fazla değiştirmeye gerek yok Ahmet. Yani domuzlarda görülen bu virüs ilk defa insanda görülmüş. Bu da İngiltere'de. Şimdi İngiliz hekimler buna neden olduğunu, bunun neden insana geçtiğini araştırıyorlar. Bu bir salgına dönüşür mü? Bir zamanlar biliyorsunuz domuz virüsü vardı. Domuzlarda görülen virüs ilk defa insanda görüldü. Evet, doğru açıklama bu. Teşekkür ediyorum Ahmet. Dikkatli olmakta fayda var. Her zaman söylüyorum, havalar da soğudu, sizler de biliyorsunuz ama maske takmak, el temizliği, kişisel temizlik, mesafe bizi en azından hastalıklardan koruyabilir veya geciktirebilir veya daha hafif atlatmamıza neden olabilir. İzmir'e gidelim. Havalardan bahsettik ya. İzmir'de önümüzdeki süreçte, ben bugünden itibaren herhalde geçerli, İzmir'de suya %15 zam yapıldı. İstanbul'da da bu zam yapılmıştı. Şimdi o günlerde de şu cümleyi söylemiştik. Geçen haftaydı bu zam. Büyük şehirlerin hepsinde zam yapılacak, yapılacak diye. Şimdi İzmir, bu sadece İzmir'le de sınırlı kalmaz. Ankara, Diyarbakır, Bursa, Urfa, Kayseri, Trabzon, aklınıza gelebilecek her yerde suya zam gelecektir. Çünkü hayat pahalı. Çünkü merkezi hükümetin bir zam furyası var. O zam furyasından şahıslar nasıl etkileniyorsa, bireyler nasıl etkileniyorsa tüzel kişiler de öyle etkileniyor. Yani belediyelerin etkilenmemesi mümkün değil. %15 zam, suyunuzu bence dikkatli harcayın. Ve İzmirlilere bir uyarı, bugünden itibaren özellikle saat öğleden sonra 4-5 gibi fırtına başlıyor. Fırtına var ve fırtına ile birlikte yağmur da var. Şiddetli bir yağmur geliyor. Bu yağmur gece işte akşam başlayacak ve gece yarısına kadar, gece yarısından sonra devam edecek. Çarşamba günü biraz bir boşluk var. Çarşamba günü yarın öğle saatlerine kadar, öğleden sonra akşamüstü tekrar yağmur başlıyor ve perşembe gününe kadar devam edecek. Ve yağmur daha sonra, kuvvetli yağmurdan bahsediyorum. Yani gerçekten geçtiğimiz günlerde hani deniz taşması olmuştu ya, benzer bir olay Türkiye'nin farklı farklı yerlerinde de yaşandı bu deniz taşması olayı ve yine deniz taşabilir. Çünkü gördüğüm kadarıyla Lodos'la geliyor yine.
Ve bu lodos da etkili oluyor. Denizin kabarmasına neden oluyor. O yüzden temkinli olmakta fayda var. İzmirlileri çok yağmur bekliyor şu 2-3 gün boyunca. İstanbul'da da öğleden sonra kuvvetli rüzgar başlayacak. Fırtına uyarısı verildi. Yine Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da yağmurlar, şiddetli yağmurlardan bahsediliyor. Yani dikkatli olmakta fayda var. Önlem almakta, şahsi, bireysel önlem almakta fayda var. Önemli. Bunu hatırlatmasını bulunayım sizlerle. Şimdi geldik ev sahibi kiracı ilişkilerine bir de bir bakalım. Ev sahibi kiracı ilişkilerinde ne haldeyiz? Şimdi Cumhurbaşkanı'nın geçen gün bir sözü var. Hafta sonu çok konuşuldu. Yani ey vicdansız ev sahibi. Ey yok da. Dur bakayım tam cümlesi. He, sende vicdan var mı? Sende vicdan var mı? Ev sahibine bu şekilde seslendi. Ama bu bizi bu duruma getiren bu isim. Ve bu isimin yönetim zihniyeti ve bu isimin atadığı insanlar. Bu isimin ve bu ekonomi politikasını belirleyen insanların aldığı kararlar sonucunda biz bu mağduriyetleri yaşıyoruz. Ekonomik krizin sonrasında yaşanan bu barınma krizi, ev krizi, kira krizi, konut krizi de bunun bir neticesi. Ve %25'i kanun olarak getirseler de maalesef uygulanmıyor, uygulanamıyor bu ülkede ve hükümet o kadar aciz ki, o kadar, he? Ne dedi? He. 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 Ahmet diyor ki uygulayan uyguluyor. He, şimdi diyor ki Ahmet diyor ki benim bir evim var Eskişehir'de diyor. Evim de 2500 lira ama evimin bulunduğu sitenin aidatı da 2500. Ben diyor %25 yapıyorum. Uyan uyuyor. Yani dürüst vatandaş yapılması gerekeni yapıyor. Düşünsenize evden 2500 lira kira alıyor. Aidat da, sitenin aidatı da 2500 lira. Aslında demek ki bunun 7500 belki 10.000 lira olması gerekiyor bu kiranın. Ahmet'in Eskişehir'deki evinin kirasının. Ama o ben %25 ile gidiyorum diyor. Yani şimdi gelelim bu konut krizinin sebebi olan kişiler bunlar. Şimdi sebebi olan bu kişi çıkıp da ekranda vicdansız ev sahibi sen ne yapıyorsun derse, sende vicdan var mı diye sorarsa bizlerin de iktidara veya Erdoğan'a şu soruyu sormamız gerekiyor. Arkadaş bu duruma sen getirmedin mi? Senin ekonomik politikaların sonrasında gelmedik mi? İşte insanların bu soruyu sorması gerekiyor. Ve Erdoğan'ın sende vicdan var mı sözü hiçbir anlam ifade etmiyor. Ha, şu anlamı ifade ediyor kimileri için. Bir mesaj var. Ondan sonra o mesajdan sonra devam edeyim. Kendi vakıf ve konut yapıları %700 zam yaparken vicdanı nerede unutmuş hükümet. Yani hükümetin çok vicdanlı yönettiğini de zannetmiyorum. Vicdanlı çok demeyeyim. Vicdanlı yönettiğini düşünmüyorum. Vicdanlı yönettiğini düşünmüyorum. Geldiğimiz nokta itibariyle. Şimdi burada tabii Erdoğan'ın bu sözünün hiçbir kıymeti yok. Yani sadece işte Kimileri işte bak ya Cumhurbaşkanı bak böyle böyle de dedi dedirtmek için bu cümle. Ama şunu sorması gerekiyor. Ya bu sözünü şunu sorgulaması gerekiyor insanın. Ya bu cümleyi kuruyorsun da hiçbir anlamı yok. Bu ülkeye sen bu duruma getirdin. Senin ekibin bu duruma getirdi demek gerekiyor. Şimdi ne anlatacağım? Şunu anlatacağım. Bu sözün hemen 48 saat sonrasında veya 72 saat sonrasında bir mesaj daha gelmiş. Emeklileri çalışanlar ve çalışmayanlar diye ikiye ayırıp geçinemediği için ek iş yapan emekliyi ikramiyeden mahrum etmek vicdansızlık değil mi? Emre Ülker, haklısınız, vicdansızlık. Yani şimdi onu düzeltmeye çalışıyor. Biz konumuza gelelim. Kocaeli'nde, tam nerede bu? Kocaeli'nde diye biliyorum. Kocaeli'nde, evet. Ev sahibi kiracısına balta ile saldırıyor. İşte o ekran, bu görüntü mü yoksa fotoğraf karesi mi? Fotoğraf karesi, yanlış duymadınız. Soldaki adamın elinde balta var. O ev sahibi. O ev sahibi ve kiracısını balta ile kovalıyor, saldırıyor. İnsanlar cinnet geçiriyor artık bu durumlardan dolayı. Ev sahibi de cinnet geçiriyor ve kiracı da cinnet geçiriyor. Bütün ev sahiplerini de suçlamamak gerekiyor. Sadece tek kirayla, ev sahibi kirasıyla geçinen insanlar var bu ülkede. Ama kiracıları çok da mağdur eden açık göz ev sahipleri de var bu ülkede. Şimdi bu sorun ev sahibi kiracı arasında böyle çözülemeyecek. Devletin bir düzenleme ile bunu halletmesi. Düzenleme değil, var düzenlemeler zaten. Her şey var da ama denetleyemiyor maalesef. Kendi koymuş olduğu kurallara bile insanları uymuyor. Çünkü insanlar devlette, yönetimde bir sistemin olduğuna inanmıyorlar. İnsanlar kendi adaletlerini kendi çözüyor ve kendi adaletlerini kendi uyguluyorlar. İşte burada konut fiyatlarının yükselmesi, barınma krizinden bahsediyoruz ya, konut fiyatlarının yükselmesi, kiraların yüksek olması maalesef insanları hayatından bezdiriyor. Bakın size bir bilgi, 2023 yılında, yani bu bitiriyoruz artık 2023'ü, ortalama konut fiyatı ne kadar artmış biliyor musunuz? Ortalama konut fiyatları satışından bahsediyorum. Ne kadar artmış? %472. Ya abuk bir rakam var ya. Abuk bir sayı var. Yani kaç para diyorsunuz bu ev? 10 milyon. Kaç para diyorsunuz bu ev? 15 milyon. Kaç para diyorsunuz bu ev? Yani olmadık yerde 7-8 milyon. Artık öyle 1 milyona, 2 milyona ev falan yok. Baraka bile ancak alırsınız yani. 1 milyona, 2 milyona bir barakayı veya bir gecekondu mahallesinde evi ancak alabilirsiniz. Veya ne bileyim işte mesela bizim Seferihisar gibi yerde 12 bin liradan başlıyormuş kiralar ya. Bir polis arkadaşım söyledi bana. 12 bin liradan başlıyormuş Seferihisar gibi ufak bir yerde. Her yerde bir barınma krizi var. Her yerde bir konut krizi var. Nasıl aşacaksınız bunu? Yani sende vicdan var mı ev sahibi demek işin kolay tarafı. Bu duruma sen getirdin, siz getirdiniz. Bizi bu pislikten, bu sorundan nasıl çıkartacaksınız? Bu çözümsüzlükten nasıl bir çözüm ortaya koyacaksınız onu bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Şimdi yeni bir yöntem gelişmiş, ev arkadaşlığı yöntemi. Bugün Bir Gün Gazetesi'nde okudum ben. Şimdi biz bu ev arkadaşlığını kendim de geçmişte yaşadığım için bilirim. Emlakçı arkadaşım 5 aydır ev satamadığını söyledi. Mine Hanım göndermiş. Satamaz tabii ki. Yani abuk bir fiyat var. Yani 8-10 milyon deniyor, 10-15 milyon. Ya bu kadar kolay mı abi paraları vermek? Bir de artık bankalar da kredi vermiyor. Ve siz kendi öz sermayenizle alabilirsiniz. Yani devlet bankası versin versin 250-300 bin lira para veriyor. Özel bankaya gittiğinde faize yönlendiriyorlar, ranta yönlendiriyorlar faizi. Özel bankalara gitsen o da ancak 300, 500, 600 bin lira belki anca veriyor. Faizler %3'ler civarında. 2,85 %3'ler civarında. İşte insanlar da işte alamadıkları için evler de kiralı, ev arkadaşlığından artık ev arkadaşlığı yöntemini uyguluyorlarmış. Eskiden öğrenci evleri vardı. Biz mesela 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi kaldığımız zamanlar da oldu. Şimdi bekar olan çalışanlar da bu popüler internet siteleri var ya, kiralık ev, satılık ev vesaire gibi o sitelere ilanlar veriyormuş. İşte tek kalıyorum, çalışıyorum, yanımda kalacak bir arkadaş, iki arkadaş istiyorum. Birlikte ev kirasını veya aidatı paylaşmak için ilanlarda bunlar da artık yer almaya başlamış. <laughs> Yani bambaşka bir tarz geliştiriyor ülkede bunlar. <laughs> Yarattıkları bu kaos ortamından dolayı, ekonomik kaostan dolayı barınmada da ekonomik bir kaos ortaya çıkartıyor. Yani siz tanımadığınız birisini yanınıza alıyorsunuz. Ve ekonomik gücünüz olmadığı için almak zorundasınız. Hırlı mı, hırsız mı? Yani kafası yerinde mi, değil mi? Efendime söyleyeyim, ruh hali uygun mudur, değil midir? Güvenilir mi, güvenilmez mi? Bilemiyorsunuz ve sadece yanınızda da birisinin ortak olmasına ihtiyacınız var ve o ortağı bulmak zorundasınız. Ama başınıza iyi şey de gelebilir, kötü şey de gelebilir. Çünkü böyle bir artık bozuk bir düzenin içerisinde kalıyor. Sistem yok. Düzen bozuk. Yozlaşmış bir topluluk ve ister istemez tabii ki bireyin de bundan etkilenmemesi mümkün değil. O yüzden diyorum ki yani Yaradan bizi hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Ve bir kez daha şunu hatırlatayım, eğer öyle ev arkadaşı falan istiyorsanız mutlaka iyi araştırın. Mutlaka ve mutlaka, çünkü tanımadığınız bir insanla bir evi paylaşacaksınız. O duruma getirdiler ülkeyi. Bu konut krizi nasıl aşılacak? Bunun da cevabı yok. Ekonomi nasıl düzelecek sorusunun cevabını bulamadığımız gibi veya bu kadar nasıl bu hale geldik sorusunun cevabını bulamadığımız gibi konut krizi de nasıl çözülecek? Bunun da söyleyiverin bana bir cevabını.